Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi devam ediyoruz FIFA Mobile'a. 120 puan topladık bugün. 100 yıldız bileti geldi. Kaç kademe geldi acaba şimdi? Teke tek biliyoruz kardeşim, hepsini biliyorum. Yok artık. Çok iyi geldi bu arada. Derece ögesi ne olur güzel bir şey gel. Yine orta saha geldi. Başka derece ögesi yok. Derece ögesi nerede? Ta 23'te. Antrenman aktarımı ögesi. Geç. Oyuncuları en son açacağım arkadaşlar. Çünkü oyunculardan zaten pek bir iyi oyuncular gelemiyor artık. Grifo tamam, satarız hemen. Ondan sonra bu da Berghuis. Steven Berghuis. Açığımızı kapatacak adam geldi. Sonunda ya. Berghuis'i de defansa alacağım. Berghuis'i defansa atacağım. Çünkü orada iyi oynar bu. Çok şükür ya. Bir de kalecim hala kötü. 90 gen. Yok artık. Steven Berghuis'i Pellegrini'nin yerine ortaya alalım. Oh be. Sonunda pazara da hemen o adamı nasıl koyalım. Oyuncularımdan hemen gelelim. Bremer değil. Berghuis değil. Biraghi olması lazım değil mi? Yok değilmiş. Kimdi ya? Heh, Grifo. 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 Sat. Sat. Onayladım. Emirlerime gel. Şimdi 6 milyon, 10 milyon, 12 milyon. Yani 18 milyonum olacak orada. Zaten 18 olacak. 7 milyon üstte kalacak. O halde 8 daha biriktiririm. Sonra da Neymar da Silva Santos Junior alırım. 18 olacak ya. Ya da şöyle yaparım. Direkt Martinez'i alırım. Biraz daha biriktirip. Ya da Çeh'i alırım ya. Ha, tam. Peter Cech. Peter Cech. Direkt Peter Cech'i alacağım. Hayranıyım çünkü. Ya neden ama?
Şundan zaten bir şey geleceği yok. Seçkin geliyor en fazla. İyi para edenler lazım bana ya. Yok bir şey. Burada da yok. Şurada da yok. Bir dakika. Yok. O halde şuradan hemen beceri geliştiricilerine gel. Geliştir. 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 Zenginim şu anda yani. Hı, tamamdır. Vay vay vay. Bu da bitti. Şuna gelelim hemen. Doğan. Yeterli bu kadar. Tamam. Oldu. Harika yani şu anda kadrom. Yedekler diyelim. 6. ve 7. yedeği de ekleyelim. Bir de şuradaki yedeği değiştirelim. Bitti. Hemen bir de şey yapalım. Mağaza. Bu. Kaleci yok mu ya burada hiç? Courtois gelir. Neuer gelir. İkisinden başka kaleci istemiyorum ben yani.
Most countries are ruled by men. This is unfair. We women can also be.
Çıkalım hemen. Öf. Gelmedi. Ya gerçekten eskiden ne güzel Neymar geliyordu, Messi geliyordu. Artık gelmiyor ki. Oh, şunu alsam. 49.000 cevher. Herhalde en az bir tanesinden Messi ya da Haaland falan gelir. Benim istediğim kaleci ya. Kaleciden başka bir şey istemiyorum ki. Totti'ye de girelim hemen. Bu değil. Bu işte. Tot. 48 mi? Hiç açası gelmiyor insan. Çünkü hep aynı şeyler geliyor yani. Hep aynı şeyler. Hep. Bir kez farklı bir şey gelmiyor. Mansiyon listesi ne? Oğlum. Oha. Tot oyuncusu Haaland'ım yok. Verirsen olur ama. Öyle Haaland'ım yok ama verirsen olabilir belki. Değil mi FIFA? Değil mi? Vermezsen olmaz. Suç bende değil bunda. Harca. Hiç bir türlü iyi oyuncu gelmediği, daha doğrusu kaleci gelmediği için oynamak istemiyorum. Şu kadrodan hiçbiri yok bende. Hiçbiri. Messi, Neymar, Mbappe. Hocam şuraya da Neymar alabilir miyim lütfen? Neymar bak, Neymar. Parantez. Tırnak içinde Neymar. Ya yine mi aynı adam? <laughs> Bıktım oğlum senden, anla şunu. Neyse 20 milyon oldu. 20 milyon olacak hepsini satabilirsem. Ya da 19 işte. İkon Harry Kane.
19 Haaland, Erling Haaland. Yok artık, 14 milyon. Çok iyi. Milli oyuncu bir de. Çok daha iyisi benim için yani. Sat. Sattım, geçeceğim ya. 20 ise o halde şunların ikisini alırım ben ya. Yani şu Haaland'la bu. Bunların ikisi yani. Neyse arkadaşlar, yine çok uzattım ben. Hadi bay bay. Görüşürüz.